Ya nasıl olmuş anne, hasta mıydı?
Bilmiyorum.
Kaza falan mı olmuş acaba?
Bilmiyorum Hande. Gidince öğreneceğiz işte. Hadi hazırlan.
Ya benim gelmem şart mı? Arkadaşlarla buluşacaktık.
Anlamadım. Ne dedin?
Evleneceğim dedim baba.
Bu da nereden çıktı? Daha okulu yeni kazandın kızım.
Üniversiteye gitmeyeceğim ben.
Ne? Kızım. Serpil. Serpil. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen eczacı olacaksın diye bütün aile nasıl çalıştık unuttun mu? Hadi tamam bizi bırak. Ya kendi emeklerin? Sabahlara kadar ders çalıştın. Okulun en başarılı öğrencisi oldun. Bu da nereden çıktı şimdi okula gitmeyeceğim.
Ben aşık oldum baba.
E,
Sen demez misin hep senin kararlarına güveniyorum diye? Güven işte bu sefer de. Ben Ferdi'yi seviyorum. Biz evlenmeye karar verdik. Hem o çok iyi bir insan. Bir tanısan.
ama emeklerin kızım, hayallerin, umutların.
Biz Ferdi ile kararımızı verdik. Eğer senin de rızan olursa evleneceğiz.
Ya rızam olmazsa?
Biz evleneceğiz baba.
Kızım.
Neredesin Ferdi?
Ya hayatım biliyorsun işte görüşmedeyim. Açıyoruz servisi Bodrum'a. Serpil. Hayatım ağlıyor musun sen?
Babamı kaybettik.
Ne? Ne diyorsun ya? Ah canım. Ne zaman?
Biz şimdi Hande ile gidiyoruz. Senin de hemen gelmen lazım.
Tamam canım tamam. Ben hemen yarın ilk uçakla geliyorum. Üzülme sen tamam mı hayatım?
Tamam, tamam.
Kimdi o?
Kayınpederim.
Ne istiyormuş?
Ölmüş.
Hande hadi kızım.
Hazırım ben.
Alo. Neredesin Ferdi?
Hayatım, bütün uçaklar dolu. Sabah ilk uçakla geliyorum.
Sabah mı? Hiç gelmeseydin.
Bebeğim, bak bütün uçaklar dolu diyorum. Ben burada bizim için çalışıyorum hayatım. Yapma ne olur. Bak ayrıca rahmetli sabah ezanında gömecek haliniz yok.
Tamam Ferdi tamam. Zaten ne zaman yanımda oldun ki sen? Ferdi!
Bir tanem.
Ne yapıyorsun?
Seviyorum. Hadi gel. Atla arabaya.
Olmaz olmaz, görür herkes.
Bak kornaya basarım.
Hayır. Git git buradan.
Bağırın. Bütün mahalle duysun seviyorum. Haydi sen de duy. Niko sen de duy. Aile duysun. Herkes duysun.
Tamam tamam iniyorum tamam.
Bin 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 bin. Çok özledim seni canısı. Çok.
Gidelim hadi gidelim ne olur.
Araba nasıl ama? Ha? Tamam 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 gel.
Tamam hayatım, geleceğim.